Merhaba, ben Sulli. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Güney Kore'de doğdum. Müzik, oyunculuk ve moda dünyasında aktif olarak yer aldım. Hayatım boyunca enerjik ve pozitif bir kişiliğe sahip oldum. Müzik kariyerimde pop grubu F X'in bir üyesi olarak yer aldım ve birçok hit şarkıya katkıda bulundum. Gruptaki ilk şarkım La Chata. Sahne performanslarımda enerjimi ve tutkumu ortaya koyarak hayranlarımla bağ kurmaktan büyük keyif aldım. Aynı zamanda televizyon dizileri ve filmlerde de yer aldım. Oyunculuk yeteneğimi keşfetmek ve farklı karakterleri canlandırmak beni heyecanlandırıyordu. İşimi severek ve özenle yapmaya çalıştım. Her zaman samimi ve açık bir kişi oldum. Toplumda konuşulması gereken konuları dile getirmekten çekinmedim ve kadın hakları, psikolojik sağlık gibi konulara dikkat çekmeye çalıştım. Benim bedenim ve benim kararım diyerek, kadınları cinsel obje olarak gören algıyı değiştirmek için sahnede çeşitli eylemler gerçekleştirdim. Toplumun bir kısmı tarafından linç edilmeye başlandım ve maalesef hayatımın bir noktasında zorluklarla karşılaştım ve psikolojik zorluklarla mücadele ettim. Ancak her zaman pozitif ve cesur olmaya çalıştım. Çünkü biliyorum ki hayatta zorluklar olsa da her şeyin üstesinden gelebiliriz. Ne yazık ki on dört Ekim iki bin on dokuzda beklenmedik bir şekilde aranızdan ayrıldım. Ancak hatıralarım ve müziğimle her zaman hayranlarımın kalbinde olacağım. Sulli olarak kendi benliğimi ifade etmek, hayal gücünü kullanmak ve insanlara ilham vermek için çalıştım. Hepimizin hayatta kendimizi bulma ve mutluluğu yakalama hakkı olduğuna inanıyorum. İyi bir örnek olmaya ve insanları cesaretlendirmeye devam etmek istedim. Bu dünyada iz bırakmak için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım ve umarım müziğim ve sanatım aracılığıyla birçok insanın kalbinde yer edindim. Sevgilerle. Sulli.